Neriman Köksal'ın annesi, Lütfiye Hanım, bir göçmen kızı. Yugoslavya'da, Üsküp şehrinde doğmuş. 6 aylıkken, ailece Türkiye'ye göç etmişler. İstanbul'da, Rami'de yerleşmişler. Semtin en yakışıklı erkeği Neriman'ın babası Ahmet Kökçü'ymüş. 1.90 boyunda, kapı gibi bir delikanlı. Lütfiye Hanım'la tanışıp, evlenmişler. Lütfiye Kökçü, zayıf, orta boylu, hele kızı Neriman Köksal'ın yanında durunca, daha da ufak tefek görünen, çehre bakımından kızını andıran, 53 yaşında, hayatta epeyce acı çekmiş intibaını veren bir kadın. Başındaki örtüyü açmıyor, günah diyor. Fotoğraflarının çekilmesinden de hiç hoşlanmıyor. Ve kızını anlatmaya başlıyor. Neriman'ı doğurduğum zaman 18 yaşındaydım. O kadar sıska, zayıf, takır takır bir kızdı ki, leğende yıkarken kemikleri kırılacak diye korkardık. Adını Kuru Leylek koymuşlardı. 15 yaşına kadar böyle gitti. Sonra birden boy attı, serpildi, gürbüzleşti, biz bile kendi kızımızı tanıyamaz olduk. Konu komşu, Lütfiye bu kız ne kadar çabuk güzelleşti. Vallahi bir gün kaçırırlar, mukayyet ol, derlerdi. O zamanlar pantolon modası yoktu, kızlar entari ile gezerlerdi ama Neriman pantolon giyer, sokağa fırlar, erkeklerle futbol oynardı. Cepleri topaç, misket doluydu. Babası, Rami kulübünde futbol oynardı. Ramili Ahmet dedin mi meşhurdu. Komşu kadınlar hep beni kıskanır, ah sen çok talihlisin, aslanlar gibi kocan var, diye hayıflanırlardı. İşte bu sözler üzerine nazar değdi, dev gibi adam hastalanıp ölüverdi. Kızımla yapayalnız kaldık. Neriman, henüz bir yaşına basmamıştı. Kurtuluş'taki kız kardeşimin evine taşınmak zorunda kaldık. Neriman 2 yaşındayken tekrar evlendim. Kurtuluş'taki ilkokulun 5. sınıfına kadar okudu. Erkek olsaydı, herhalde daha fazla okurdu. Vaktimiz ve imkanımız yoktu, okutamadık, mektepten aldık. Sonra yıllar geçti, büyüdükçe güzelleşti, güzelleştikçe büyüdü. Beyoğlu'nda gezerken rejisör Çetin Karaman Bey görmüş, çok beğenmiş, film artisti olur musun, demiş, o da olurum cevabını vermiş. Mektup geldi, Neriman yazıhaneye gitti. Ondan sonra, Çete filminde oynadı. 1949 senesindeydi galiba.
Neriman bir tanedir. Fakir fukaraya bakar, iyilik etmeyi çok sever. Hem de yaptığı iyilikleri kimselere söylemez. Merhameti vardır, temiz yüreklidir. Bana bir ev aldı, kiradan, geçim derdinden bizi o kurtardı. Anne, sen otur, rahat et. Ben sana bakarım, üzülme sakın, dedi. Ben okusun, mektebe gitsin, avukat olsun isterdim. Mektebe gidiyorum diye evden çıkar, çantasını halasına bırakır, top oynamaya gidermiş. Bir gün çamaşır yıkıyordum. Neriman 8 aylıktı. Küllenmiş ateşin üzerine kapaklandı. Gözleri bir ay kapalı kaldı, kör oldu sandık. Bir gözü bir ay, ikinci gözü ise aylar sonra açıldı. Kaşları, kirpikleri tamamen yandı. Çenesinin altında, ellerinde yanık izleri kaldı. Kaşları, kirpikleri yandığı halde sonradan sinema artisti olup, herkesin karşısına çıkmasına, doğrusu çok hayret ettim. 1 yaşında konuştu ve yürüdü. İlk söylediği kelime, karyola oldu. Tencereye de şendere derdi. Neriman beni hiç yalnız bırakmaz. Haftada 3 günümü onun evinde geçiririm. Cuma günleri çamaşır günüdür. Muhakkak gelirim. Çamaşırcıya yıkatır ama çok titizdir. Beni başında nezaretçi olarak bulundurur. Evine, eşyasına çok titizdir, günde 2 defa yıkanmadan yaşayamaz. Saçlarına da pek düşkündür. Berberlere çok para veriyor, ona kızıyorum doğrusu. Neriman, yufka yürekli, yalvarmaya yakarmaya dayanamayan bir insandır. Yemek pişirmeyi, sonra da bu yemekleri dostlarına yedirmeyi, ziyafetler vermeyi çok sever. Evimiz, soframız bütün dostlarımıza açıktır. Onun kadar iyi, lezzetli yemek pişiren kadın görmedim. Bu röportaj, Ses Dergisi'nin 10 Ağustos 1963 tarihli sayısından alınmıştır. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.